Periyodik sistemin ilk 18 elementinin bulunduğu kısımdaki bazı elementler sembollerle gösterilmiştir. Sembollerle gösterilen bu elementlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Daire elementinin ısı ve elektrik iletkenliği üçgen elementinden daha iyidir. Üçgen elementi metal, daire ise metal. Bu nedenle metallerin ısı ve elektrik iletkenliği daha iyidir. Doğrudur. B. Daire ve kare elementleri oda sıcaklığında katı haldedir. Metal ve baktığımızda burada yarı metal katı haldedir diyebiliriz. Doğru. C. Üçgen ve yıldız elementi aynı element sınıfında yer alırlar. Üçgen ametal, yıldız ise soygaz olarak söyleyebiliriz. Fakat soygazlar da ametal sınıfındadır. O nedenle C şıkkımız da doğrudur. Ve üçgen elementi işlenerek tel ve levha haline getirilebilir. Hidrojen işlenerek tel ve levha haline getirilemez ametaller. Yanlıştır ve cevabımız D şıkkı olacaktır.